Hafta sonu Bayrampaşa Belediyesi'ndeki komediyi izlediniz mi? Rezaleti izlediniz mi? Bakın, darbeciler milli iradeye düşmandır. Belediye Başkanımız Hasan Mutlu'ya 3 kez AKP ve MHP'nin il ilçe yöneticileri tarafından tekliflerde bulunuldu. Ya AKP'ye katılacaksın ya da tutuklanacaksın dediler. Hasan Mutlu böyle bir şey yapmadı, partisini satmadı, haysiyetiyle oynatmadı ve içeriye atıldı. O içeriye atıldığında CHP'nin AK Parti'den 4 belediye meclis üyesi fazlası vardı. 5 belediye meclis üyemizi tutukladılar. Bunu Türkiye'nin dört bir yanında yakın olursa şanslarını deniyorlar. Bayrampaşa'da bizden seçilip istifa eden iki kişi, iki bağımsızla bir iş pişirmişler. Üstüne de gördüğünüz rezaletleri yaptılar. Biz kazandık seçimi, utanmadan gidip mahkemeden seçimi iptal ettirdiler. Hileyle, hurdayla, rezaletle Bayrampaşa'yı kazandılar. Şimdi utanmadan seçim kazanmış gibi Bayrampaşa bizi tercih etti diyorlar. Bütün AK Partililere sesleniyorum. Sizi size oy verenlere şikayet ediyorum. Seçimi 19-18 hileyle, işaretli oyla, fotoğrafla, harfin birini ikisini büyük yaz, ona göre tanıyacağım seni diyerek işaretli oyla 19-18 kazandınız ya göya. Oy atanlardan biri Saki Teker. Bu kişi bizden belediye meclis üyesi seçildi. Oradaki bir sosyoloji bizden onu istemiş, listemize koydurmuşlar. Bulgaristan Türkleri, Makedonyalılar, dünyanın en namuslu insanları ama içlerinden bir tane böyle adam çıkmış Saki Teker, gelmiş belediye başkanına olmayacak değerde bir yere kaçak büfe yapacağım demiş. Hasan Mutlu olmaz demiş. Ben belediye meclis üyesiyim demiş. Ben yapayım da yıkabiliyorsan yık demiş, gitmiş yapmış. Büfeyi açmaya kalkmış. Hasan Mutlu mühürlemiş. Mührü kırmaya kalkmış. Hasan Mutlu büfeyi kaldırmış. Kızmış, bizden istifa etmiş. Hasan Mutlu'ya iftira etmiş. 19-18 ya, 19. oy Saki Teker'in olup da belediye benim olacağına 19. ol senin olsun, ona da lanet olsun, sana da yazıklar olsun.